Kuş sürüleri gibiydi hayat çırpına çırpına avuçlarımızın arasında. Kim derdi bir gün uçup gidecek iki avucun arasında? Bizimken, hoşken, hoş gelmişken, konmuşken şuraca, aynı toprağın üzerine basmışken, yüreğinin kafesine girmişken, kim derdi bir nefes arasında uçup gidecek? Bu akşam hep birlikte bir döneme gidiyoruz dostlar. Her şeyin yoklukla, saflıkla yaşandığı o tertemiz yıllara. Buralardan çok uzaklarda ayın batışını anlatabilmek için. Pamuk kozası gibi bir hayatla karşınızdayım. E çünkü koza gibiydi hayat bana. Hiç göründüğü gibi olmadı göründüğüm gibi. Sizin karşınıza böyle bembeyaz krallar gibi gelene kadar o kozada hayat sertti, acıtıcı, batar keserdi. Yolları düz değildi ama ben tersine aktım bu hayata, asi gibi. Afara, son hasat. Buğdayın, pamuğun toprakta kalan son hasadıydı afara. İçine çakılın, taşın da karıştığı, harmanda çalışanlara bırakılan son hasat.
Bir anlamı kalmadı.
Afara.
Sen gittin ya pencereme bir kez güneş doğmadı.